21. yüzyılın en büyük gücü. Büyük veriyi yönetmek. Ticaretin küreselleşmesiyle firmalar arası artan rekabetin şekli her geçen gün değişmektedir. Dijitalleşen ticari bilgi 21. yüzyılın en önemli gücü haline geldi. Dijital ticari bilgiyi elde eden ve bu bilgiyi doğru olarak yöneten firmalar rakiplerine göre bir adım daha önde. Büyük veriye ulaşabilen ve bunu doğru yönetebilen firmalar, rakiplerinin ürün özelinde nereden mal aldığını, nereye mal sattığını, hatta hangi fiyatla sattığını görebiliyor ve yakın gelecekteki ticari faaliyetlerini planlayabiliyor. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası üyesi olan firmaların, var olan uluslararası ticari potansiyellerini artırmaları ve uluslararası alandaki rakipleri karşısında sürdürülebilir rekabeti sağlamaları için Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Projeler Müdürlüğü çatısı altında Türkiye'nin ilk Ticari Bilgi ve İstihbarat Merkezi kurulumu ve işletilmesi projesi ortaya çıkmıştır. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Projeler Müdürlüğü çatısı altında kurulumu gerçekleştirilen ve Türkiye'de bir ilk olan Ticari Bilgi ve İstihbarat Merkezi, dijital dünyada yer alan büyük veriyi yöneterek firmalardan gelen ticari istihbarat ve bilgi taleplerine cevap vermektedir. Bu kapsamda birçok veri tabanına üyeliği olan Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Ticari Bilgi ve İstihbarat Merkezi tarafından dış ticarete konu ürüne ilişkin gümrük tarife istatistik pozisyonu GTİP'in belirlenmesi, hedef pazarlarla ilgili ürün bazında mevzuat çalışmalarının yapılması,
Firmamız ilk kurulduğunda hedef Türkiye pazarıydı ama sonraki hedefimiz yurt dışına açılmak ve ihracat yapmaktı. TBİM'le bunu yapabileceğimizi düşündük ve danışmanlık eğitimine katılma gereği duyduk. TBİM'le birlikte yurt dışında tespit ettiğimiz firmayla şu an görüşme halindeyiz.
ulusal ve uluslararası alanda gerçekleşen ihalelerin ve ihaleleri kazananların bilgilerinin sağlanması.
Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nın ticari istihbarat eğitimine katılmıştık. Ticari istihbarat eğitiminden sonra TBİM'den firmamıza özel hizmet aldık. Şu anda internet dünyasında o kadar çok firma ve bilgi var ki bunların hangisi bizim işimize yarayan firmalar, hangisi güvenilir firmalar? Bunların ayıklanması bizler için çok önemli.
Dünya, kıta ve ülke özelinde kesin müşteri, potansiyel müşteri ve rakip bilgi istihbaratı sağlanması. Gümrük tarife istatistik pozisyonu özelinde hedef pazar raporu hazırlanarak potansiyel pazarlar belirlenmesi, ulusal ve uluslararası alanda müşteri ve rakip firma ticari bilgi ve istihbaratının sağlanması.
TBIM ne yapmış oluyor? Sizin pazar araştırmanızı yapmış oluyor. İhracat departmanı kurmuş gibi oluyorsunuz ve birçok bilgiyi sizin personelinizin ulaşamadığından daha fazla bilgiyi TİBİM'den sağlamış oluyorsunuz. Bu anlamda bana göre çok faydalı. TİBİM'i doğru düzgün veya istediği amaçları doğrultusunda kullanabilen firma ihracat ve ithalat konusunda firmasını çok fazla şekilde geliştirebilir.
Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Ticari Bilgi ve İstihbarat Merkezi tarafından verilen tüm hizmetlerin 21. yüzyılda dijital çağın getirdiği büyük verinin yönetilmesi, firmaların mevcut pazarlarının büyümesine, yeni müşteriler elde etmesine veya sürdürülebilir rekabet etmelerine önemli katkı sunan vizyonel bir hizmeti ortaya koymaktadır. 21. yüzyılın gerçeği olan büyük veri artık tüm dünyada ticaretin kurallarını değiştiriyor. Büyük veriyi yöneten firmalar artık rakipleriyle mücadele edebiliyor, sürdürülebilirliklerini sağlayabiliyor. Türkiye'nin ilk ticari bilgi ve istihbarat merkezi Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda hizmetinizde.